Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz İzmir pastiçi ya da diğer adıyla kesme ayçöreği olarak da bilinen bu nefis tarifimizi uygulamak için hemen malzeme listemizi not edelim. Sonra da yapımına geçelim. Hadi buyurun. Mayalı hamurumuzun ön hazırlığı için ilk önce ılık sütümüzü, ılık suyumuzu, ardından şekeri, instant mayamızı bir kaba alalım, güzelce karıştıralım. Ardından üzerini kapatıp bir 15 dakika dinlendirelim. 15 dakika sonra mayamız tamamen kabarmış olacak. Ardından zeytinyağımızı ilave edeceğiz. Yumurtanın akını hamurun içerisine alacağız. Sarısını da kenara alıp daha sonra üzerine sürmek için kenarda bekleteceğiz. Ardından tuz ve yavaş yavaş unumuzu dikkatlice ilave ederek yoğurma işlemine başlayabiliriz. Herkes muhakkak ki farklı un markaları kullanıyordur ve bunların sertlikleri de farklı farklı olabiliyor. O yüzden ununuzun sertliğine göre 4 bardak un da yeterli gelebilir ya da bendeki gibi tam 4,5 bardak da kullanabilirsiniz. Ve yapımda da gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor ve bu hamuru en az 15 dakika yoğurmamız gerekli. Ardından folyoyla üzerini kapatıp 1 saat dinlendiriyoruz. Bu 1 saat içerisinde hamurumuz dinlenirken biz de iç malzemesini hazırlayalım. Bunun için ben 3 tane hazır baton kek kullandım. Siz isterseniz evinizdeki bayat keki de kullanabilirsiniz. Bunu güzelce elimizle ufalayalım. Ufalama işleminden sonra malzemelerimizi tek tek ilave edelim. Ve katı malzemelerden sonra en sonda sütümüzü ilave edip güzelce elimizle karıştıralım.
Mayalanan hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıp içerisindeki hava baloncuklarını patlatmak için bir kez bir yoğuralım. Sonrasında eşit iki ayrı bezeye bölelim. Her bir bezeyi ayrı ayrı merdane ile güzelce gördüğünüz gibi tezgahımızın üzerinde ince bir şekilde açalım. İç malzememizin yarısını ilk açtığımız bezenin içerisine güzelce yayalım. Sonra şekilde de gördüğünüz gibi katlama işlemini gerçekleştirelim. Ve sonrasında dilimlere kesip tepsimize güzelce dizelim. Tepsimize dizdiğimiz pastiçlerimizin üzerine kenara koyduğumuz yumurta sarısını sürelim. Ve tek tek üzerlerine file fındık serpelim. 80 derecelik önceden ısıttığımız fırınımızda alt üst ayarda tam 20 ila 25 dakika fırınınızın ayarına bağlı tabii ki pişirelim. Ve işte pastane usulü pastiç yani kesme ay çöreğimizin tarifi de bu kadardı. Kalan ve bayatlamak üzere olan keklerimizi değerlendirmenin çok güzel bir yöntemi. Ben tam 16 dilim pastiç elde ettim. Siz tabii daha ince keserek daha fazla pastiç de elde edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Umarım tarifim ve videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.